Furkan öldü mü?
Dur görürüz şimdi. <laughs> Görürüz anlarız şimdi. Aynen. <laughs> Ee, bekle bekle ben bunların ben amına koyayım.
Yakaladım seni amına kodumun Mert'i.
Ben bunların amına koyacağım. Devrime yapmam da. Neyse yaparım. <laughs> Neyse hadi ben de gidiyorum. Geliyorum amınıza kodukları ya. Bam bam. Bam bam bam.
Kürekle girsek alırız da küreğimiz var mı?
Var.
Amına ne oluyor amına?
Oğlum kürekle öldürsek mi? Orada örümcek var.
Ne haber?
De.
Geliyor geliyor geliyor.
Ne oluyor lan? Manyak. Güzel. Nice hocam. Petek bal arı, petek bal arı, petek bal arı.
Wow!
<laughs>
Oğlum yine ben kurtuldum ha. Yine piçlik yaptım, yine kurtuldum amına koyayım.
Git bir belki gitmiştir. Yanlış yere gittin lan. Yanlış yere lan. Heh. Evet öldü. Öldü.
Amına kodumun malı.
Yaratık gözükmedi lan orada.
Aldı aldı.
Ha.
Ne var oğlum burada ya?
Oğlum kapı. Buraya ise R dört.
Kapıyı açıyor. Aynen.
Anahtar buldum.
Aga su e, size, e,
Derim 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 gel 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 bir şey var. Dur dur dur.
orada orada. Önünüzde.
Lan oğlum kaç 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 kaç.
Kaç ananı sikeyim.
Tamam. Size doğru geliyor şu an.
Oğlum örümcek var amına koyayım yine.
Bize doğru geliyormuş, bize doğru geliyormuş.
Orayı kapattı, siz diğer tarafa.
Devrim gel gel buraya gidelim.
Ha.
Sağa gidin, sağa gidin. Hemen karşınızda bir şey var.
Ha burada ooo.
Sen var yani.
He. Oğlum öyle bir söylüyorsun ki yaratık var sanıyorum amına.
Ee, arkanızdan geliyor. Yaratık size doğru geliyor.
Yaratık geliyormuş. Koş koş.
İlerle ilerle ilerle. Bu tarafa gitmesin de orada amına koyayım adam ya.
<laughs> Ne oluyor?
Zor işte. Abi hemen şeyin önünde şu an. Görüyorum.
Ya neyin? Şu büyük şeyin önünde.
İki tane var amına koyayım.
İki tane var bizim şeyin önünde.
Ay anasını sikeceğim böyle adam başımıza eksik olmuyor ya.
Şu an arkasında uzay gemisinin.
Beni gördü mü lan o? Ne oldu amına koyayım?
Aga geliyorlar.
<laughs>
Bence gidelim. Ama sen öleceksin.
O, öldü öldü o.
Koş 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 koş. Uzay gemisine koş abi. Siktir et şeyleri. Uzay gemisine koş, o balkonunda dur.
<laughs> Veriyor kadını.
Ama dikkat et, ölebilirsin yani.
<laughs> Öldüm amına koyayım. Şimdi bakacak hayal kırıklığı ölecek.
Ölmüş amına koyayım.
<laughs> Ölmüş amına
<laughs>
Görüşürüz.
koyayım.
Oğlum. <laughs> Ay sikeceğim ya.
Ne oldu oğlum bana öyle amına koyayım?
Yere yere vuruyorlar ya. Tek yiyor.
Ha?
Deprem yaratıyor orospu çocuğu, zelzele yaratıyor amına.
H beş yazıyor zaten. Ha.
Mayın var.
Oo, iki tane eşya var.
Lan! Ya eşek herif mayına niye basıyorsun?
Alo?
<laughs> Mayın vardı.
Amına koyayım. Amına
Alo?
Ya abi. <laughs> Sen diyor.
Ödüm bokuma karıştı.
<laughs> Mayın var dedi amına koyayım, niye basıyorsun?
Ses.
Oğlum görmedim lan mayını ben.
Enes.
Oğlum nasıl görmüyorum, ben direkt onu gördüm, mayın var dedim.
Ha siktir ya. Oğlum çok item vardı.
Enes.
Abi ya.
Enes. Amına koyayım.
Abi umarım ama oraya gitmeyecek ya.
Öldüler mi ya?
Gider mi acaba? Umarım gider lan oraya. Abi orada bir sürü item vardı. Bir de güvenli.
Oğlum be, Enes sen mi kalıyorsun Furkan mı?
Ben kalayım da biz bu havada ölürüz ki.
Niye?
Yapacak bir şey yok.
Gidin aga. Toplayın gidin. Lambayı alın gidin.
Ananı sikeyim!
Aa! Ananı sikeyim ya. Oğlum ne?
Allah rahmet eylesin.
Abi çok saçma amına koyayım ya.
Kanka bu arada o ayak sesine geliyor, onu fark ettim. Gözü yok onun.
Evet. Koşma sesine geliyor da.
Furkan.
Ananı sikeyim. Neredesin lan?
Yetmezse bir tane bolt satarız ya.
Oğlum ne oluyor? Kim vuruyor lan bana?
Gelsin paycheck.
Ananı sikerim bak, bıçak vurup <laughs> silah değiştiriyor. Yavşak. Lan git! Aa, orospu!
Oldu mu? Oldu. Geçtik.
Okey.
Satma satma.
Oh.
Bizim kürekler nerede aga? Vurma vurma sikeceğim ha.
Almış kür...
Geri zekalı amına koyayım. Aptal orospu çocuğu ya.
<laughs> Ya bu salak bir çocuk ya.
Satılıyor mu deneyek bari.
Geri zekalı ya.
<laughs>
Adam gibi oynuyoruz amına sal ya.
Satılıyor satılıyor. Bekle şeyin.
Para veriyor mu?
Veriyor veriyor beş veriyor.
Ananın amını veriyor.
Bakalım.
Sakin lan.
Da amına koydum, adamın içinde walkie talkie vardı.
Tamam yere düştü.
Düştü mü? Ha düşmüş.
Geminin içinde.
Yedi mi?
Ha veriyormuş.
İyi. İyi iyi. İyi.
Enes sana iyi girdi, ben söyleyeyim.
Beyler,
Enes çok iyi girdi sana.
beyler başka başka bir yere gidiyoruz.
Ben de Enes'e girdim. Bak böyle böyle. Görüyor musun bak bak. Bak bak nasıl ana, amına girdim böyle bak. Oh. Aa.
Amına koyayım, new profite bak.
Ofens yapıyorum. Ofense gidelim. Ofens mi iyi? Neresi iyi? Oğlum yüzde yüz yirmi üçle alıyor lan şu an.
Aç bir tane map lan.
Ne amına koyayım?
Aç bir tane map, aç bir tane. Ya öldürme oğlum, zararı var bize ya. Parası da eksiğe giriyoruz.
Ya yeter amını siktimin gerizekalısı yeter. Para bitti amına koyayım.
Ben değildim mal vuran. Furkan vuruyordu. <laughs>
Ben...
Kapa çeneni gerizekalı, iki kişi öldürdün zaten.
Ya konuşma senin o götünü sikerim ha.
Amına kodumun salağı. Bu ne kıyafetini bir temizle.
Aptal orospu çocuğu. Tipe bak. Amına koydum ben.
Aptal amına koyayım.
Amına koydum malı.
Dersin bitti mi lan senin?
Şuna bak siktir git lan gemiden.
Mal mal bekleyeceğine bir şey yap amına koyayım.
Amına koydum ökkeşi.
Zar zor kurtardık götünü.
Siktir git. Siktir git duymuyorum seni.
Yapma bak. Amına kodumun sala. Nova Prospekt taklidi yapıyor.
Aa, siktir git hadi. Aa, aa, siktir git.
Ya bu çocuk niye böyle ya?
Tamam ben ben gidiyorum aga, hadi görüşürüz. Ama telsiz yok.
Furkan kalsın Furkan.
Bende var.
Ha. Tamam telsiz aldım. Neredesin lan?
Aa buldum buldum tamam.
Anladın mı?
Ben bina var yine. Girişi Mert'in amına benziyor.
<laughs>
Evet.
Senin amına koyayım ya.